Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fırat. Bu videoda kendi geliştirmiş olduğum bir veri tabanından bahsedeceğim. Bu veri tabanı arkadaşlar Node.js'de çalışıyor ve kurulum gerektirmiyor. Yani bir program yüklemenize gerek yok. Sadece paketi yüklemeniz yeterli. Bu veritabanı arkadaşlar NoSQL bir veritabanı. Yani bunda tablolar yok. Bunun yerine collection'lar var. Ve collection'larda da <clears throat> belge halinde tutuluyor veriler. Göstereyim. Veri tabanımızın ismi PeakDB. <clears throat> Burada hızlı ve gelişmiş doküman tabanlı NoSQL database kurulduğu gibi çalışabilir yazıyor. Özellikler NoSQL olması dediğim gibi. Kurulduğu gibi çalışabiliyor. Collection'lara özel ayarlar koyabiliyorsunuz. <clears throat> Hızlı veri okuma ve yazma, otomatik veya manuel yedekleme. Bu çok güzel arkadaşlar. Mesela <clears throat> her gün otomatik yedek alıyor sizin collection'ınızı. Şunu da diyebiliyorsunuz. 3 gün önceki alınan yedekleri sil diyebiliyorsunuz. Böyle dediğiniz zaman da 3 gün önceki yedekleri siler. <clears throat> Yani yedeklerde sadece 3 tane yedek olur. Her yedek aldığında 3 gün önceki yedeği siler. Böylece diskinizi doldurmaz. Özgür veri dokümanları, verileri istediğiniz gibi koyabiliyorsunuz. Herhangi bir şema yok. Yani zorunluluk yok. Dokümanları istediğiniz gibi filtreleyebiliyorsunuz. Verileri çekerken arkadaşlar istediğiniz gibi veriyi çekebiliyorsunuz. Kullanımı burada gözüküyor. Önce bir kuracağız. Şimdi ben bir tane dosya açacağım. Şuraya koyayım, görünüyor şuradan ağaç var. Şurada olsun. <clears throat> PeakDB test yazalım adına. Girelim içine. Bir tane app.js oluşturacağım. App.js. <clears throat> Şimdi burada bir tane collection oluşturacağız. Siz bu collection'ı veri tabanı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani collection deyince bu ne ya böyle falan ne değişik bir isim demeyin. Normal veritabanı içinde veri saklayacağız. Adına collection ismi verildi. <clears throat> Bir tane collection oluşturalım. PeakDB şey yaptık. Getirdik. <clears throat> Pardon, önce şeyi yükleyelim. PeakDB yükleyelim. Cd desktop PeakDB test klasörüne girelim. Buraya şurada yazıyordu. Npm install PeakDB save. Bunu kopyaladık. Yapıştırdık.
Gördüğünüz gibi yüklendi. <clears throat> Bir tane collection oluşturduk. New PeakDB, PeakDB'nin içinden bir tane collection'ı oluşturduk. Bunun adını accounts, hesaplar diyelim. ID uzunluğu 32. Bunu koymasanız da olur. Çünkü varsayılan olarak ID uzunluğu 32. Ama isterseniz siz bunu değiştirebiliyorsunuz. Delete backups before this day. Az önce bahsettiğim gibi 3 gün önceki alınan yedekler otomatik silinsin diyebiliyorsunuz. Bunu isterseniz 10 da yapabiliyorsunuz. Eğer bu olmazsa, bu ayar burada olmazsa varsayılan olarak 3 alıyor. Otomatik backup. Bunu true yaparsanız otomatik yedek alacaktır. Indicate created at. Bu true olursa arkadaşlar collection'ın içine yazılan dokümanların ne zaman oluşturulduğunu tarih olarak yazar. Indicate created timestamp. Bu da true olursa dokümanların ne zaman oluşturulduğunu zaman damgası olarak yazar. Indicate updated at. Veri eğer güncellendiyse bunu da güncellenen tarihini oraya yazar. Updated timestamp true olursa da güncellenen zaman damgasını oraya yazar. <clears throat> Şimdi bu ikisinin farkını göreceksiniz. At timestamp, bunları farkını göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> Accounts'a mesela insert a document. Bir tane doküman yazdıralım. Mesela bir tane hesap dokümanı yazdıralım. Bunu console log yazacağım. Gelen veri konsolda gözüksün. Accounts insert. Insert arkadaşlar bu collection'ın içine bir tane doküman yazıyor. Bu JSON olarak yazılıyor. Hatta sıfırdan ben şöyle size göstereyim. Kendimiz yazalım. Bir tane şu süs parantezden açıyoruz. Bu JSON olduğunu gösteriyor. Veya email diyelim. Sonra iki nokta üst üste koyalım ve e-posta yazalım. Yazdık. Bir tane daha username olsun. Username. Böyle virgüllerle kapatıyoruz arkadaşlar. Karşılıklarını da iki nokta üst üste koyuyoruz. Username Fırat Özden olsun. Benim genel kullandığım username'im. Password olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir de region olsun. Oturduğum yer. Region Muğla. <clears throat> Accounts'a insert edeceğiz şimdi. Kaydettik ctrls yaparak. Şimdi node app.js yazıyoruz. Evet, starting collection accounts dedi. Collection accounts has been started dedi ve verimizi yazdı. Bu veriyi arkadaşlar otomatik bir ID atadı. Şurada da belirtilmiş olduğu gibi 32 hanelik bir ID atadı. Bu ID arkadaşlar ne kadar uzun olursa o kadar çakışması zor olur. Yani ihtimal dışı olur neredeyse. 32'de bırakın arkadaşlar siz. <clears throat> Updated false. Yani bir güncelleme yapmadık. Şimdi zaten insert ettik. Şimdi yazdırdık veriyi zaten. Account insert yapmadık. Created at gördüğünüz gibi 2022 03 21. Şurada tarihte gözüküyor. 12.55 41. <clears throat> Bu da milisaniye. Created at bu şekilde yazılıyor. Created timestamp ise tarihin <clears throat> nasıl desem, gördüğünüz gibi otomatik yedek aldı ben konuşurken. Collection accounts is backed up with name accounts 2022 03 21 alt auto.pa. <clears throat> Bu PA veri tabanının, pardon, collection'ın uzantısı arkadaşlar. Gerçi veri tabanı da diyebiliriz. Created timestamp arkadaşlar tarihin sayı hali. <clears throat> Milisaniye cinsinden sayı hali arkadaşlar bu. E-mail gördüğünüz gibi yazdığımız veriler burada. Başında alt tire olanlar sistem tarafından yazılmış anlamına geliyor. Siz kendiniz bu ID'yi özel yapabiliyor musunuz? Evet, yapabiliyorsunuz. Çok basit. Sadece şuraya ID yazıp mesela 123 123 yazarsak ID'mizi belirttiğimizde bunu kendi özel ID olarak belirtebiliyorsunuz. Bu ID önemli arkadaşlar. <clears throat> Az sonra göreceksiniz zaten. Şimdi kaydedelim. Durduralım uygulamamızı. Tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi ID 123 123 oldu. Sadece ID'yi özel yapabiliyorsunuz. Updated, created, created timestamp bunlar sistem otomatik yazılıyor. Sadece ID'yi kendiniz özel olarak yazabiliyorsunuz. <clears throat> Şimdi tekrar aynı ID'ye sahip bir doküman olursa ne olacak? Tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi document with ID already exists. Bu ID'ye sahip bir doküman zaten var dedi. Gördüğünüz gibi ve undefined verdi. Bir veri yazdırmadı. <clears throat> Şimdi bir tane doküman bulalım. Find a document. Bu arkadaşlar sadece bir tane doküman buluyor. Şöyle göstereyim.
Accounts find document, document email. Burayı da e-postamızı, şunu kaldıralım. E-postamızı yazdık. Şimdi bunun nasıl çalıştığını göstereyim. Bu doküman arkadaşlar. Bu dokümanın ta kendisi arkadaşlar. Doküman, document email. Email ile burada bunu tarıyor arkadaşlar. Mesela email ile document region Muğla. Hem email'e hem de region'u Muğla olan kişiyi bul dedim. Bu işaret arkadaşlar, iki tane işaret. Bu ve anlamına geliyor. Bunu üst çizgi çizgi yaparsam bu veya anlamına geliyor. Hem <clears throat> mesela adı, pardon, e-postası firatozden@gmail.com değil ama region'u Muğla. Bu eşleşiyor mesela, bu eşleşmiyor. Bunu karşınıza getirir. Eğer böyle yaparsak region'u Muğla ama e-postası farklı, bu değil. Sizin karşınıza getirmez. Çünkü bunu ikisi de eşleşmesi lazım. Bu ve anlamına geliyor. Bu da veya. Umarım anlamışsınızdır. Hem ikisi eşleşen veriyi yazdıralım. Gördüğünüz gibi veriyi çekti. Gösterdi bize. <clears throat> Mesela region İstanbul yazalım. İstanbul region'u olan herhangi bir doküman yazdırmadık az önce gördüğünüz gibi. Tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi document not found. Hem firatozden@gmail.com hesabı olması lazım e-postası. Bir kayıt alıyor mu bakayım? Alıyormuş. Hem bu e-postaya sahip olması hem de İstanbul'da region'u bulunduğu bölgesi olması lazım. Veya yaparsam kaydedeyim, göstereyim. Gördüğünüz gibi veriyi çekti. Neden? E-postası eşleşiyor ama region'u eşleşmiyor. Bir tane eşleşen bir veri olması lazım. Bu find bir tane gösteriyor arkadaşlar. İlk önce bulduğu veriyi direkt gösteriyor. Bunu çoklu olarak da isteyebilirsiniz. Filter şeyiyle. Aynı mantık. Filter diyelim. Şimdi şey yapalım. Az önce gördüğünüz gibi birden fazla veri yazdırmıştık. Hepsinde de e-posta aynıydı. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bu sefer array şeklinde verdi. İlk dokümanı <coughs> pardon. İlk dokümanı verdi. Sonra da ikinci dokümanı verdi. Gördüğünüz gibi ID'yi az önce yazdığımız doküman burada. Bir de ilk yazdığımız doküman burada. Dokümanı filtreleyelim arkadaşlar. Şöyle. <clears throat> Find diyelim.
Document ID diyelim. Mesela hangisini yazdıralım? 1 2 3 1 2 3'ü bir çekelim. Şimdi document diyerek bunu bir şey yapalım burada. Eşleştirelim. Accounts find document document email. Ben bunu ID yapacağım. Daha anlaşılır olması için. Bu ID'mize sahip dokümanı çekiyoruz arkadaşlar. Ve accounts'tan update edip dokümanın ID'sini yazıyoruz buraya. Ve gördüğünüz gibi documents şu. Bunun içindeki alt tire ID'yi çekiyoruz. Sonra da ikinci bir parametre açıyoruz. Burada da <clears throat> güncelleyeceğimiz veriyi yazıyoruz. Mesela username'imi "Hey, I am Fırat Özden" yazmışız. Password'ünü değiştirmişiz. Region'ı da İstanbul yapmışız. Accounts find de diyoruz sonra güncelledikten sonra ki konsola yazsın. 1 2 3 1 2 3 ID'ye sahip olan dokümanı göstersin. <clears throat> Gördüğünüz gibi updated at ve updated timestamp geldi. Gördüğünüz gibi ne zaman güncellendi. Bunları kapatabiliyorsunuz dediğim gibi. False yaparsanız mesela şöyle false yaparsanız timestamp'e gözükmez. <clears throat> Gördüğünüz gibi username değişti. Password değişti. Region değişti. Gördüğünüz gibi dokümanı <clears throat> update etmek bu kadar basit. Bir tane doküman silelim. Document, accounts find, document. Tamam. Direkt bunu yapmamıza gerek yok. Zaten önceden şöyle dokümanı belirtmiştik. Şunları silmemiz yeterli. Sadece de ID kalsın. Delete yapalım bunu da. Şimdi delete yapacağız. Gördüğünüz gibi doküman bulunamadı. Çünkü dokümanı sildik. Sonra da bulamadı. Artık böyle bir doküman yok. En sonda backup collection. Bütün collection'ı <clears throat> şey yapacağız. Yedekleyeceğiz. Şöyle yazalım. Accounts backup. Collection'ı seçtik. Backup ettik. Gördüğünüz gibi collection accounts started. Collection accounts is backed up with name. Accounts 2022 03 21 gördüğünüz gibi. Bu da saat. Bu yedekler nerede derseniz de şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi PeakDB test diye dosya açmıştık. Bunun içinde dosyaları kendisi oluşturmuş. Burada collections var. Bizim oluşturduğumuz collection. Burada da backup'lar var. Backups collections. İlk başta otomatik kendisi almıştı gördüğünüz gibi. Sonra da en sonunda az önce biz aldık. Burada da accounts PA şeklinde duruyor. <clears throat> Gördüğünüz gibi veritabanı bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.